Bilgi ve iletişim teknolojileri, sağlık, turizm, inşaat, telekomünikasyon, güvenlik, ulaşım, enerji, altyapı ve finans alanlarını özel oturumlarla detaylı bir şekilde ele alacak.
It's at the registration desk. So it's my pleasure to hand the floor over to our first moderator.
Değişiklik yaratıyor. Yani mesela bir doğal gaz şebekesini düşünün. Buradaki basıncın konuya aslında bu hafta sonu izlediğim bir filmle başlamak istiyorum. Gelmek istediğim nokta şu.
Böyle yerleşemediğimiz için bugün rehber yaptırdık. Colorado eyaletinde.
Thank you very much. Very interesting. And I think the transport element we can
12'ye kadar İngiltere'de British Gas Business'ın CEO'suydum. Orada önce gaz
Böyle bir siyasi kararlılığı ve iradeyi gösterememiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu evrensel siyasi iradesi bu yönüyle takdire şayan. Bunu zaten üst segment grubuna yönelik özel sektör gerçekleştiriyor. Ama devlet nicelik değil, artık nitelik bu konularda
Bu akıllı şehirlerde çok yakın ilgi alanımızda. Bu konuda çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Analog modemle bağlanmaya devam edeceği tahmin edilmişti.
The aims and expectations of the interconnected networks that will be almost every level, from health and welfare to happiness.
It's very difficult to start the afternoon session without urbanizing and non.
İkincisi, dünyada kapitalizmle ortaya çıkan bir kavram var.
İşbirliği yaptığımız Türkiye'deki ilk bilim belgesi. Avrupa Komisyonu'ndan Sayın Georg Haven.
Baştan planlayarak.
Looking at the building as such, but looking at a whole ecosystem.
Evet, Google Maps çok iyi bir örnek belki. Google Maps gibi.
Ama bunların yapıldığı yerde Konya kendi siyasi geleceğimizde
Kentsel dönüşüm, tabii şehirler
Henüz Allah'a şükür diyorum, hakikaten abuk bir noktaya gelmedi.
Akmayacak. Veriler doğrudan coğrafi sistemler ortamında.
Bombardier Aerospace, yani uçak grubunu burada görüyorsunuz. Yaklaşık ikisinde
Enteresan sistemler Biz bu Avrupa Birliği projelerini yaparken
Yasal çerçevede gerçekleştirdiğinizde ortaya çıkan sentezler aslında sizin belediye yatırımlarınız veya belediye hizmetleriniz.
Sadece izolasyon ve enerji tasarrufu.
Genel olarak konuyu anlatacağım. Sizin sorularınıza da akabinde cevap vereceğim.
Ancak Isparta'nın oldukça önemli.
Yani biz Türkiye'deki mevduatı ele alarak Avrupa Birliği
Bu PowerPoint'larda sunulduğu gibi değil. Showcase projelerde görmedim. Onun için biz kendimizi birçok yerde Akbirliği'ne layık olmaya çalışan AKFAD olarak.